Kardeşim hiçbir şey ciddiye almıyorlar ya. Bunlarla ben böyle sınava mı gireceğiz ya?
Hayır, ben geceden beri uyuyamadım neyse. Bari gele onlar Tamam.
Ya kardeşim oldu ki hatırlamadık. Ne olacak?
Bak vakit bizim işimize yarasın. Onlar gelene kadar bir son bir tekrar yapalım.
Kardeşim izle işte izle. Ben geceden beri izliyorum zaten ya. Kim kardeşim bu adam kim?
Kılıç amcam mı?
Ha, Kılıç abi.
Necati abinin flörü ne kadar yakışmış burada bu arada.
Ya var ya tam bir Anadolu insanı ya. Kardeşim bak ben sana sistemi kuruyorum.
Çekmem gerektiğini.
Oraya sistemi kur. Sistemin en önemli unsuru kim?
Necati abi.
Karahanlı. Sayın pardon.
Sayın Karahan.
Sayın. Oradaki S ve Y'yi büyük alırsan Karahanlı kardeşim sistemin başındaki adam.
Baronumuz Sayın Karahanlı.
Aynen, not al. Altına bir çiz. Orada bir hiyerarşi var kardeşim. Sol altta laz ziya. Laz ziya önemli bak. Laz ziya kardeşim silah kaçakçısı. Öyle şey değil ha.
Lazia dedem.
Mantar tabancası değil ya, büyük büyük silahlar. Kılıç onun sağ kolu. Tamam mı? Hüsreva var. O kaçakçısı. İzle kardeşim bak izle. Necati abiye bak. Tanı bu karakteri. Görüyorsun bu Çakır'ın bacısı.
Gebertirim lan seni.
Oktay abi çok seviyoruz. Bak arkadan yaklaşıyor. Polat Alemdar gibi temkinli olman lazım bak. Direkt sistemi kurdu.
Oh, Allah'ım sen koru. Allah'ım sen koru ya Rabbim Polat abimi.
Hah, bak. Görüyor musun? Hemen etkisiz hale getirdi kardeşim.
O zaman burada Polat abinin burada etkisi var.
Polat aynen. Laz ziya. İyi tanı bu karakteri. En baba karakterlerden bir tanesi bu. Bu üçlü koalisyon var. Bu onların başında.
Üçlü koalisyon.
Aynen. Testere Necmi ne diyorsa bunlar itaat ediyorlar. Şu an sinirliler.
Koalisyonun başı testerenin.
Tabii. Tabii ki testere. Şimdi bu kardeşlerimiz bir hata yapıyor. Bu bunlara bir ceza veriyor. Bundan sonra Polat abimiz çok güzel buna bir fikir veriyor. Oradan sıyrılıyorlar kardeş. Bunları iyi öğren. Bak kardeşim bu adamın 7 tane adı var. Kaç tane varmış? 7.
7.
Tamam. 1. Ne olarak doğdu?
Efe.
Efe Karahanlı. Efe Yakup Karahanlı. 2.
Ali.
Ali Candan. 3.
Polat.
4. Aksaçlı oldu. 5. 5 kaç oldu? Gülme gülme, ciddi bir şey yapıyoruz. 5. Muhammed Ali Sırdari.
Gerçekten Kurtlar Vadisi dizisinin birincisi olmayı hak ediyor musun, hak etmiyor musun?
Evet. Kesinlikle hak ettiğimi düşünüyorum.
İşte senin gibi düşünen ve dışarıda bu hakkı...
Çünkü ben küçüklükten beri bunu izliyorum zaten. Hani belki 100, belki 1000. Kendi düğünüme bile geç kaldım. Halı saham olur geç kalırım. Sürekli ben bunu yaptım. Ben böyle bir yarışmayı gördüğümde de zaten direkt girmek istedim. Biz sizi puanlarız. Belki siz bizim sınavımızdan kalırsınız.
İnşallah. Polat Bey'de kendinize yakın gördüğünüz bir özellik var mı mesela?
Polat Alemdar'ın hızlı, zeki, çevik, ahlaklı, aynı zamanda bir vatanperver ve vatansever olduğunu düşünüyorum. O yüzden kendimi ona çok yakın görüyorum. Su alabiliriz ya canlar. Yorulduk belgesel.
Size de verebilirim isterseniz, siz de içebilirsiniz. Sıkıntı yok ya, 2 ay önce korona atlattım ama.
Polat Alemdar'ın gerçek dizinin ilk bölümünde Polat hangi devlet görevlisi tarafından Kurtlar Vadisi dizisinin yönetmeni Süleyman Çakır'ın ölüm emrini Baronumuz Sayın Mehmet Kara
Ali Candan, Aslan Akbey, Osman Sınav, Testere Necmi,
Acele etmeyin, acele etmeyin.
Kılıç, Atilla Olgaç abimiz. Mona Lisa tablosu olur bak. Buradan bakınca güler, diğer taraftan bakınca somurtur. Evet.
Sayın Laz Ziya'nın sağ kolu olan her daim yanında bulunan
Tamam. Yarışmanın birincisine gram altın veriyorlarmış. Hani çok bir önemi yok ama bizim için o gram altını tabii ki de bozdurup kimsesiz kediler için mama alacağız tabii ki kardeşimle beraber. Sınava giriyorum anne. Dua et, tamam. Kur'an okudun mu? Kadın bile stres olmuş. Kur'an okuyor ya.
Hepiniz hoş geldiniz. Birinci olan masamıza gram altın ödülümüz var.
Oo güzel. Yanımızda var.
İkinci olan masamıza termos ve kahve seti. Üçüncü olan masamıza da bir sonraki etkinliğimize ücretsiz bilet hediyemiz olacak. Daha önceki Kurtlar Vadisi Duran Emmi'deki quizimizin kazananı Ümit Bey ön tarafta.
Ümit abi!
Kendisi yarışmayacak. Yarışacak ama sıralamaya dahil olmayacak, bilginiz olsun.
Tamam.
O 40'ta 40 yapmaya gelmiş. Onun derdi başka.
<laughs>
İlk bölümde Behiç Türkcan'ı hatırlarsınız. İlk ölen karakter Behiç Türkcan'ın işi ne üzerineydi? Bunu soruyorum. Süremiz başladı.
Uyuşturucu kaçakçısı.
Behiç Türkcan'ın işi ne üzerineydi?
Kolay bir soruydu aslında ya da az cevap verebilirdik buna.
Süremiz tamamlandı. Cevapları kaldıralım lütfen. Tabelaları kaldıralım. Doğru cevap uyuşturucu olacaktı.
Ya reis yapma ya.
Tabelaları indirmeyelim lütfen.
Tabelaları kaldıralım lütfen.
Polat Alemdar'ın ilk bıçakladığı kişi kimdir? Süremiz başladı.
Hayda.
İlk bıçakladığı kişi kimdir?
Şevkan'ın adamı. Şevkan'ın adamı.
Süremiz tamamlandı. Cevapları kaldıralım lütfen. Doğru cevap Peter olacaktı. Üvey babası.
Aa.
Hikayede babasını deli
Oğlum bari indir, aynı cevabı verdi. Aynı cevabı
Aa!
kullanıyordu, bıçaklıyordu.
verdi, indir indir tamam. İndir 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 tamam indir.
Oho. Neyse Ümit abi bile eğlendiyse sıkıntı yok.
Peter ya da üvey babası.
Biz aynı.
Abi işte o başına poşet yaparken burada.
Polat Alemdar nakliyeci Seter'e kaç el ateş etmişti? Süremiz başladı.
Aynen.
Süremiz tamamlandı. Cevapları kaldıralım lütfen.
3 mü?
Doğru cevap 3 olacaktı.
Ha iyi ki beni dinlememişsin zaman ama.
Bir sağ bacağına, bir sol bacağına, bir de kafasına.
Aman aman. Ben bakmıyorum zaten adama.
Kumarhane açılışındayız.
Ha evet, en çok
Ha, bildiğimiz yerler.
Kumarhane açılışında oynanan ilk oyunda kılıç hangi sayıya hangi eşyasını bırakmıştı?
konuştuğumuz yer.
Süremiz başladı. Kılıç hangi sayıya hangi eş...
Bıçağı bırakmamışım, bıçak.
Yarım puan yok arkadaşlar, bilginiz olsun. Süremiz tamamlandı. Cevapları kaldıralım lütfen.
Aa.
Doğru cevap Çakı 36 numara olacaktı. Pusat'la Çakır'a zarf içerisinde siyah bir kağıt gelmişti. Polat da boş bir beyaz kağıt, kalem ve silgi vermişlerdi. Kaderimizi siz yazarsınız, siz silersiniz, siz belirlersiniz demişti. Bu raconu Polat kimden duymuştu? Süremiz başladı.
Evet.
Tam biliyorsun soruyu biliyorum.
Reis gözün çok bizim üstümüzde var. Dikkat et. Ha, hiç çıkmadık ki reis.
Niye? Süremiz tamamlandı. Cevapları kaldıralım lütfen. Doğru cevap Ömer Baba olacaktı.
Buraya aksaçlı yazsaydım da kabul olur muydu?
Ben soruyu atladım ya, kusura bakmayın.
Ömer Baba tabii ki ya.
Hatta Ömer Baba.
Soruları biraz zorlaştırsalar ya.
Aynen.
Kurtlar Vadisi operasyonu kimin projesiydi? Süremiz başladı. Kurtlar Vadisi operasyonu kimin projesiydi?
Aslan amcanın değil mi? Aslan amcanın.
Konuşamadım.
Aslan amcanın da.
Proje.
Tabii canım ya.
Kimin projesiydi?
Aslan Akbey'di değil mi?
Aslan.
Aa, pardon duyuldum ses ya, kusura bakmayın.
Son 5 saniye tamamlandı. Cevapları kaldıralım lütfen. Doğru cevap Doğu Eşrefoğlu olacaktı.
Aa doğru bu muydu?
Doğu Bey'in.
<laughs>
Süleyman Çakır'ın vurulduğu ev kimin eviydi? Süremiz başladı.
Lazia.
Süleyman Çakır'ın
Lazia.
Ah.
Lazia. Lazia.
vurulduğu ev. Süremiz tamamlandı. Cevapları kaldıralım lütfen. Doğru cevap laz ziya olacaktı.
Güzel, güzel. Güzel.
Evet arkadaşlar, ilk yarıyı tamamladık.
Samet. Bak hiç çalışmamışsın kanka, yapmamız lazım. Kardeşim dünden beri ben ne yapıyorum? 3 tane 4 tane yanlışımız var. Son bir tane kurşunumuz kaldı. Sistemi yapıyoruz kardeşim. Bu yarışmayı kazanıyoruz, hakkını veriyoruz. Sıkıntı yok.
Sistem bizde ya.
Ha.
Sistem biziz direkt.
İstiyorsa 300 kişi olsun, 500 kişi olsun. Tamam, kazanıyoruz kardeşim.
Ben buradan direkt zaten Osman abinin yanına geçeceğim. Osman Sınav abi.
Aynen. Ümit abi bu arada, abim hoş geldin. Gel gel yanıma abi. Hayatımda tanıdığım en fazla Kurtlar Vadisi izlemiş insan. Kendisi yarışmaya katıldı ama onunki sayılmıyor. Nasıl borçlusun abi bunu?
Biraz ezberim kuvvetli diyelim.
Ha, ezber, hafıza abi, her şey var maşallah.
Aynen. Ezberim kuvvetli diyelim. Bir de insan seviyor yani.
Abi repliği peki yenge kızmıyor mu abi? Evde çok Kurtlar Vadisi izleyince.
Kızıyor. Kızıyor.
Abi peki Kurtlar Vadisi mi atıyorum hiç izlememiş olmak mı abi, yoksa 1 milyon dolar mı abi?
Abi düşünme bu. Tabii ki Kurtlar Vadisi be abi.
Tabii Kurtlar Vadisi.
1 milyon dolar, hadi 2 milyon ama kesin Kurtlar Vadisi.
Ya yok yok hayır şey diye söyledim. Böyle bütün kelime kelime ezberlemek mi 1 milyon dolar mı diye şey yaptım. Zaten onu biliyorum.
Ha ki ha, evet abi.
Onu bildiğim için 1 milyon dolar derdim mesela. O yüzden.
Oo abi hayırlı olsun. Abi var ya.
Onu zaten biliyorum. O zaten cepte zaten.
Abi hiç yengeye karıştırıp Elif falan demiyorsun değil mi abi?
Ya cepte.
Yenge Elif dedin usta. Yok ya demedim ya. Desem zaten.
Sıkıntı olur ya. Senin o zaman sesin de muhtemelen Polat Alemdar'ın zil sesi. Değil mi?
Yok yok değil ya. Bu şey ya Türk marşı bu.
Türk Vadisi süper.
Sen şuraya Emmi gibi Polat gibi de sen otursana şuraya.
Poligon sahnesini hatırlamanızı istiyorum. 25 metreden gözü kapalı atışta 10 sayısının sıfırının ortasından mermiyi kim geçirmişti? Süremiz başladı.
İskender Büyük değil mi ya cevap?
Süremiz tamamlandı. Cevapları kaldıralım lütfen. Doğru cevap Erhan olacaktı. Seyfo dayı ile iddiaya giriyorlardı 1000 dolarına. Kim Barzani'nin uzaktan akrabasıydı?
Mesut Barzan'ın uzaktan akrabası.
Süremiz tamamlandı. Cevapları kaldıralım lütfen. Doğru cevap İplikçi Nedim olacaktı.
Biz yazmadık.
Mehmet Karahanlı'nın vasiyetine göre Yakup Efe Karahanlı'ya nakit olarak ne kadar para bırakmıştı?
1 milyon, 1 milyon.
Süremiz başladı. İsviçre bankalarında nakit olarak geçiyordu vasiyeti.
TL olarak mı, Euro olarak mı? TL mi Euro mu? Hangisi?
Efendim anne, sınavdayım ya.
Dolar arkadaşlar, onu da söyleyeyim.
Tamam, önemli bir sınav.
Dolar bırakmıştı.
Ya kaç gibi biter de nikahım var da buradan yetişmem gereken.
En kötü iptal edersin nikahı ya.
Bir şey olmaz hem Kurtlar Vadisi'nden önemli değil. O kadar da değil yani, abartma. Ya
Kaldıralım lütfen.
Milyar, milyar.
Doğru cevap
milyar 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 milyar
Milyar kaldı.
1 milyar dolar
milyar milyar.
Tamam, aynen.
Ya kanka ama şimdi kör
olacaktı.
Yok dedim ya.
kulağına a**ayım ya.
Milyar dedim.
O fakir de ondan yazamadı onu.
Ama ben o yüzden sordum. TL mi Euro mu diye o yüzden sordum ben ama niye anlamıyorsunuz ki siz beni şimdi?
Reis ben doğru cevap verdim. Bunu yanlış yazmam onun salaklığı. Beni ilgilenmiyor. 1 milyar dolar abi ya.
Takım arkadaşımı değiştirebiliyor muyum ya ben?
Polis Memati'yi almaya geldiğinde Memati kimlik görmek istiyordu. Polis de üzerindeki yeleği gösteriyordu. Memati o yeleği şu kadar paraya dikiyorlar demişti. Memati polis yeleğini kaç paraya diktiklerini söylemişti.
50 milyona dikiyorlar.
26 liraya.
Sosyal medyada
O doğru.
Tamam doğru.
söylenen bir sahne.
Tam repliğini de yaz.
Ya
Atamayacağınızı biliyorum.
Oraya yazacak kadar kalem yazmıyor.
Süremiz tamamlandı. Cevapları kaldırın lütfen. O yeleği 26 milyona dikiyorlar demişti.
0.90 sent.
Baron olup yeminini ettiğinde herkes sırasıyla elini öpüyordu. Hangi konsey üyesinin Polat'ın elini öperken Görmemiştik. Cevapları kaldıralım lütfen. Doğru cevap Halil İbrahim olacaktı. Polat Alemdar'ın bir süre taksicilik yaptığını hatırlarsınız. Elif'i taksiye alıp gideceği yere götürüyordu ve kumarhane baskınını savcıya anlatmasını, üzerine gitmesini istiyordu. Peki Elif inerken Polat Alemdar Elif'ten taksi ücreti olarak kaç para istemişti? Kaç para istemişti?
12 yazdı.
Bu da sona
<laughs> Ne alaka?
Zor soruymuş hala.
Son 5 saniye.
Nereden nereye götürmüş? Bir taksimetre hesabı yapsak 2 dakika.
Süremiz tamamlandı. Cevapları kaldıralım lütfen. Doğru cevap 12 milyon olacaktı. Ali hangi yetimhanede büyümüştü? Yetimhanenin adı neydi? Süremiz başladı. 45 saniye süre vereceğim. Sahneyi hatırlamaya çalışın.
Yok la, ben biliyordum.
Ali kapının önündeydi, yurda doğru bakıyordu.
Ben biliyordum, ben biliyordum.
Nokta nokta yetiştirme yurdu. Ne yetiştirme yurduydu? Süremiz tamamlandı. Cevapları kaldıralım lütfen. Doğru cevap Atatürk Yetiştirme Yurdu olacaktı.
Zaten onun dikkat etsek adımız Ümit abi olur.
Kılıç'ın adının Ali olduğunu hepimiz biliyoruz. Peki Kılıç'ın soyadı neydi?
Aynen. Aynen. Aynen.
Kılıç'ın yani Ali'nin soyadı neydi?
Gördüm. Aynen. Lan oğlum kapatsana.
Süremiz tamamlandı. Cevapları kaldıralım lütfen. Doğru cevap Yağızgil olacaktı. Bravo. Bravo. Safiye'nin MSN nick'i neydi? Süremiz başladı.
Ha, aynen olabilir, olabilir evet.
Et ya da yazdı.
Et yazıyoruz.
Mona Lisa olacaktı.
Ha, Safi işte, Mona Safi.
Safiye Bey. Safiye@hotmail.com.
Bize yazmış ya.
Mona Lisa.
Benim için doğru Ümit abi biliyor ama.
Polat Alemdar saati hangi koluna takıyordu? Süremiz başladı.
Polat Alemdar saate
Polat Alemdar saati hangi koluna
Değildir kanka. Değildir. Hayır, budur ya.
Sol.
takıyordu?
Sol. Sol. Bu soru kolaymış ya. Ben saatin markasını soracaksın zannettim.
Süremiz tamamlandı. Cevapları kaldıralım lütfen. Doğru cevap sağ.
Reis ya bu kadar da şaşırtmazsın ya.
Necati abim vardır. Necati abim yapıyorsa vardır bir bildi. Hatta Necati abim sağa takıyorsa bu saatten sonra bize de sola takmak eşeklik olur yani.
Ben Necati Şaşmaz'ı düşünüyorum.
Yanlış anlamayın. Bu saatten sonra ben de sağa takıyorum.
Evet, devam ediyoruz. Polat'ın 5 adamını kaçırıp karşılığında Samuel Vanolu'yu istemişti. Samuel Vanolu ölmezse 5 adamını da öldüreceğini söylemişti.
Tilki Andrei Polat Alemdar'a kaç saat süre vermişti?
Tamam.
Ha öyle.
Tamam bu hayır bu.
Süremiz tamamlandı. Cevapları kaldırın lütfen. Doğru cevap 24 saat olacaktı.
Son anda kurtardım ha bak. Var ya patlıyorduk neredeyse abi.
Polat Alemdar 97 bölüm boyunca hangi dili konuşmamıştı?
Bunu biliyorum.
Bize sormadı bakalım inşallah çok emindir.
Gayet eminim. Sabah çözdüm bu soruyu. <laughs>
Çıkmış sorulardan baktık abi biz. El kitapçığı satılıyor bir tane Kurtlar Vadisi.
Var bende.
<laughs> Ben şaka yapmıştım abi.
Var abi zaten.
Abi o kitabın linkini bana atabilir misin lütfen ya?
Süremiz tamamlandı.
Valla ben de birinden aldım ama.
Cevapları kaldırın lütfen. Doğru cevap A. Almanca olacaktı. Almanca konuştuğunu 39 masa yarıştı. 9 ve masa 29 olmuş. Tebrik ediyoruz.
Ay güzel, güzel.
Ümit, Ümit, Ümit.
Ümit abinin 3 yanlışı varmış. 40 soruda 3 yanlışı. 40'ta 40 yapmaya gelmişti. Kendiyle yarışıyor zaten. Burayla ilgisi yok.
Daha iyisi yok çünkü.
6 yanlışla şampiyon olan masa 38 olmuş. Tebrik ediyoruz.
Eyvallah. İkinci olduk ya.
Yalnızca onlardan bir yanlış eksik yaparak ikinci olan masamız masa 1 olmuş. Tebrik ediyoruz.
Ah be kardeşim.
Anne arama beni, sinirliyim şu an.
Anne anne o.
Anne arama, sinirliyim. Kendime sinirliyim.
7 yanlışla biriyiz.
Kapat. Kapat. Bir sezon daha fazladan izleseydik var ya harbi almıştık yani.
Evet. Bir de tekrardan haftaya
Tekrar lazım sadece. Bir tekrar.
Tekrar ederiz abi.
bitirmemiz lazım. Bravo kardeşim.
Abi çok memnun oldum.
Abi bak sizle yarışmak çok güzeldi, eyvallah.
Çok Eyvallah.
Eyvallah eyvallah.
Kurtlar Vadisi Quiz Night etkinliğimizde ikinci olan masamız Oğuzhan Beylere hediyelerini takdim ediyoruz.
Evet. Çok teşekkür ederiz. Hiç unutamayacağım bir hediye.
Rica ederim. Şöyle termos,
Oo,
Vallahi
bardak ve kahve.
termas.
40 yıl şimdi Kurtlar Vadisi izlerken bunlarla.
Bundan öyle güzel bir çay içebilirim ki. Vallahi çok sizlerle tanıştık. Çok güzel bir etkinlikti. Keşke sürekli her hafta yapsak. Buranın duayeni Ümit abi. Ümit abi buyur gelirsen.
Ümit abi buyur Ümit abi.
Bravo Ümit abi. Ümit abi için.
Güzel yani her zamanki gibi güzel bir yarışma oldu.
Ümit abi bu arada ezbere biliyor. Kendi yarışmanın fahri birincisi. Kendisinin yarışmaya dahil olmuyor. Her dataya hakim olduğu için. Kendisi ya bir iki yanlış oldu. Bugün hasta birazcık morali bozuk.
Aynen.
Olsun o kadar.
Biraz yorgunum. Yarın da seyahatim var. O yüzden kafam veremedim ama.
Kurtlar Vadisi bir nedir? Bir yaşam tarzıdır.
Bir yaşam tarzı.
Aynen.
Çok teşekkür ederiz.
Biz de bu yaşam tarzını kendimize örnek aldık Ümit abi gibi.
Valla en güzel yaşam tarzı bence.
Aynen öyle.
Aynen öyle.
Hala da 20 yıl oldu, hala da tartışılıyor yani.
Burada da son o zaman... Ha, buyur abi.
Abi herkes bırakıyor da işte Polat abi bırakmıyor bizi. <laughs>